Abi bu ne lan?
Online mı bu base? Bak bakayım. Yok. Anası sikilmiş bu.
Bunu mu raidliyorlardı acaba diyeceğim. Oradan gelmez ki kimse.
Yalnız oraya base atmak çok mantıklı bu.
Ne oluyor lan?
Lan ne mantıklı amına.
Harbi orası nasıl mantıklı?
Ne fight çıkar ne bir şey çıkar. Emo atsana yere.
Oha abi dur dur. iki K oha üç K şey çıktı lan. Kükürt çıktı.
Vallahi.
Ha.
Dikey yemiş burası amına. P C'sini kırarız bunu.
Tamam.
Kazma almak gerekiyorsa geliriz abi.
Gökberk mızrak getir hemen.
Lan ne mızrağı bayacak. <laughs> P U B
Ha.
Airdrop'u.
G'deki de drop değil mi?
Ha.
Bunu ben de yeni görüyorum.
Amına helikopterimizin üstüne düşme lan. Lan helikopterimizin üstüne düşme lan.
Lan. Lan.
Benim babanı.
Lan.
Ha.
Lan.
Ben.
Eve götür. Güzel.
M P beş.
Diğer ipler nerede?
Burada. Oo Emo. Thompson.
Oy. Looting the hole.
Ben şimdi Emirhan bir K scrap getireceğim sana. Yarı otoyu öğreneceğim, tamam mı? En kolay silah o, basılıyor ya.
Tamam.
Patlayıcı o ile gideriz. Patlayıcı mermiyi şey yaparız. Buluruz. Patlayıcı mermiyle raid'e başlarız, tamam mı?
Okey.
Ben level iki basıyorum.
Hı hı. Sen evdeki scrap'le geri kalan scrap'le malzemeleri öğreneceksin. O aşağı doğru inerek. Bu eve girebiliriz mesela bak.
Hmm, burada iyi duruyor.
Büyük güzel.
Saman var hatta bir yerinde. Evet abi yaklaştım gözüküyor.
Aynen. Beni şur şurada bir yerde atsan yeterli olur kardeşim. Şuraya bir yere bırak beni.
Tamam.
Eyvallah Akasya durağı.
Ananı sik.
Amına koyayım.
W W.
Evet.
Git onu bir yere sakla sen.
Tamam. Ha çekice benim ihtiyacım yok ya.
Ha, ben aldım o taşları.
Evde yalnız bir K
Ne?
odun yok.
Hı.
Tamam hadi gel.
Fırınlarda var aslında çok. Dur kapatayım burayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Geliştiriyorum.
Dur bir dur. Dur bir çekeyim. Bayağıdır ev yapmıyorum ben amına koyayım.
Buranın kare olması... Ha, tamam.
Oha oğlum bir tane bu kadar Ne dönüştür dönüştür. Ne kadar var? Dur ne oldu?
Ne? Sese bak. Abi ne yapıyor ya? Nasıl olmuş? Çok yüksek oluyor ama. Siz ben de oradan bak. Burayı açacağım. Burası daha
Önüne koyuyorum bitiyor ya.
Ben de genelde ya Ice tea alıyorum ya soda alıyorum ya. Yemekten sonra soda.
Yemek var mı oğlum? Ben mi göremiyorum oğlum? Şurada bir şeyler. Kemireyim hele şunu.
Aynen.
Şey pişir arkada yanıyordu. Veya benim üstüme bak.
Attım.
Benim üstüme bak.
Eren bunun seed'ini atma.
Benim üstümde vardı da ya. Neyse.
Yaptık seedleri amına koyayım ya.
Eren odun kas ki sütleri erit.
Ne diyorsun oğlum?
Eriyor abi kaçamadım. Şu evi bitti. Oğlum ev bok gibi lan. Neyse.
Hey.
Ev çok kötü diyorum.
Allah Allah, senin fakir evinden daha iyi bence. Ya. Uzun zamandır oynamıyorum diye midir nedir? Göremiyorum adamları hiç.
Adamda roket atar var. <laughs>
Yaprak çıkalım.
Abi Fatih Terim götünden bıçaklanmış, duydun mu?
Tamam.
Harbi mi?
Bıçak önceden bıçaklanmamış mıydı bir kere?
Şaka giriyor buradan.
Tamam. Ben bekleyeyim mi gideyim mavi kart almaya?
Bekle bekle. Bekle bekle.
Tamam.
Beni de alırsın. Sonra başka bir yere bıraksın. Aa kafalıkla çıktık abi.
Oh yeah.
Gel beni al.
Tam ekmeğe yapmıştım ya, gideyim diğer yarısını alayım.
Aa mini.
Biziz oğlum, manyak mısın?
Oha. Öldün abi.
Al şunları eve koy.
Alayım. Aman. Sikerim ha. Tamam mı?
Yap yap.
Tamam. Aga be, ne kadar eksik? doksan iki. doksan yaptım abi.
Ne kadar eksik? Neyi?
Sarımız.
E, sen- sarı mı?
Hı hı, sarı kadar geldim.
Tamam, şimdi ne eksik? Ver, aa, sarı öğrendin mi?
Öğrendim. Sarı da sarı da bitti. Ne istiyorsun şimdi?
Ne kaldı?
Ne, ne yani zırhları hiç öğrenmedi.
Kumaş al bana biraz. Kumaş al bana.
Tamam, var kumaş üstümde.
Tezgah üç basmamız lazım. Patlatıp için.
Aynen.
Ne?
Şunları bırakayım mı?
Var mı sıkıntı?
Ah siktir.
Ne sıkıntısı aga?
Bir kişi Sar Thompson karışıklar.
Aa, farm, farm base'i yapmışlar. Thompson'ı düşürürsen mermisini alayım ya. Arkamdaki kim?
Ben D B yakında oynarım.
Benim benim benim.
Vurmayın da birbirinize.
Roof'ta. Droplar düşsün, ko- coverlayacağım ben seni, tamam mı? Adam roof'ta.
Tamam.
Ben Allah yerine gelmiyorum. Ne olur olmaz.
Sen neyi tarayacaksın abi? Onu ben anlamadım tam. Dropları mı tarayacaksın?
Yani yok adamları Y- yakın mesafe ya.
Ha. Bana bir tane şey... Ha. Ne oluyor lan? Öldüm ben.
Aga evden silah al getirme.
Tam killenmedim.
Yarı vardı ben.
Gördüm. Gördüm.
Adam dropların altından sıkıyor.
Ben bir silah bulursam ne yapacağımı biliyorum.
Evin tahta evde, saman evde.
He, şu beni vuruyor. Aga şuna sıksana.
Vurdum ona Emirhan bir hit arbaletle.
Yok aga.
Eve girecek. Sokturmuyorum.
Düştüm ben.
Emir lootlardan al.
Düştüm ben.
Aldım, silah aldım.
Tamam.
Bana sıkacak.
Bak benim burada. Benim buraya gelecek.
Muhammed abi kanamadan düşeceğim ben. Gel istiyorsan şu silahı çek.
Düşme.
Roof'a bomba atabilirsin.
Öldürdüm, öldürdüm.
Abi çatıda gelin dikkat edin.
C dört. Düşmeyin. Düş ya Elara düştüm. Elara düştüm. Birini full dead dedim Emirhan. C dördü falan var.
Suda yürüyen kim şu anda?
Adam adam adam. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı evden çıkan. Çivi tabancasıyla vurdum, öldürdüm amına.
Öldü.
Düştü o da.
Öldü.
Tamam, toplayın hemen. Toplayın hemen geri dönün.
Belki kalktım yani.
Geliyorum çıplak.
Kalktım.
Toplayın Emirhan, her şeyi al dön Emo. Her şeyi al sen dön. C dört M dört var benim üstümde. Al onları tosunu. Tamam, çok güzel.
Koşalım mı abi biz oraya?
Benim, benim üstümü benim üstümü de al.
Ben de koşuyorum abi oraya.
Can bas Emirhan. Can bas, can bas tosunum. Can bas. Bak sol arkandaki body benim. Sol arkandaki body benim.
Bir dakika abi, bir dakika geldi abi, şu canımı halledeyim. Eren sen toplasan ben daha çıkıp korusam.
Aga ben öldüm, koşuyorum şu an evden. Çat çat gibi.
Ben geldim sayılır.
Sakin ol, sakin ol. Hallettim. Tamam, nice. Canını toparla bir daha.
Çok iyi.
Yatak süresi verdin ona. Yatak süresi var onun.
Ben geldim MaSSive.
Tamam git sen Muhammed abi.
Nerede Muhammed abi?
Emirhan'ın sol tarafında.
Şurada evin diğer tarafında.
Tamam gidiyorum.
Aha. Beni full loot.
Sen mi yürüyorsun Muhammed abi?
Evet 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 evet. Evet.
Topla kaç hemen orada.
Evin içine sen mi girdin?
Ne?
Hayır
Hayır.
Saman evi.
hayır, o girmedi. O girmedi. Thompson almış olabilir Emo. Dikkat et.
Lootla şunu. Lootla.
Değil. Bu da değil. Şu mu? Ha evet Muhammed abi.
Tamam, topladıysanız çıkın.
Tamam lootla.
Tamam, çıkın. Vurduğun Thompson'ı da al Emo. Sakin ol, sakin ol. Hallettin.
Ben
Vurduğun
Burada üstünde de
bakıyorum.
Thompson'ı da al.
var aga, sakin.
Vurduğun Thompson'ı da al. Şey.
Ee, bir itim var ona.
Nerede?
Evet şeyde orada ha.
Geldim aga, az kaldı. Evde biri var mı bilmiyorum.
Geliyorum ben dışarıdan.
Koşuyorum direkt sana. Ben böyle bir
Bunun çocuğu.
İstersen sen kaç.
Gökberk'i lootla şu an. Adama çok vurdun. Gitme gitme Emirhan. Gitme Emirhan. Gökberk solunda.
Nerede Gökberk?
Solunda.
Aga ben lootlarım, ben
Solda.
Solunda.
lootlarım. Sen koru beni.
Tamam lootla.
Lootlayın kaçın. Tamam. Daha fazla oynamayın, düşeceksiniz yoksa M P beşe. dokuz mermi var.
Tamam aga kaç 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 kaç.
Kaç.
Silah nerede? Aldım silah.
Vereyim mi silah? Yürü.
Aa bana sıkıyor. kırk bir can, yirmi can. Canım yok.
Al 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 al.
Kaçıyorum.
Al.
At aga.
Hadi yürü.
Basıyorum. Bastım. Bas bas bas. C dört var aga üstünde.
Tamam yürü. Şurada at var. Sen atla. Koş git.
Sıkıntı yok, sen git.
Kaptır git.
İstersen C dört sana atayım, ben tek C dört önemli. Sen de her şey önemli.
Devam edin, devam edin, devam edin. Sıkıntı yok. Vurdunuz oğlum.
Aga geliyor geliyor geliyor. Lan radyona çıktı. Eğilerek geliyor kayalardan. Arkada, sağ arkada, tamam mı? Ona göre cover alalım.
Tamam.
Şurada önümüzdeki elektrik direğinde vurabilirim onu.
Tamam. Tamam. Adam arkamızdan yılanlıyordu. Yavaş yavaş gelmeye çalışıyordu. Koşacak şimdi arkamıza. Hatta at alabilir gelmek için.
Ya gördüm gördüm gördüm. Arkanızdaki kayalara zıpladı.
Bir dakika.
Gördüm. Bir body. İki body düştü.
Helal.
Abi gidiyorum adam almaya.
Bitirdim.
Al C dördü sen. Al C dördü.
Gökberk gitsin Gökberk.
Ben ben şeye gidiyorum. Onların evinde kalanları toplamaya gidiyorum.
Yok aldık biz, sen o adama git.
Ha tamam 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 gidiyorum.
Ama o şeylerde item vardı yani, gördüm.
Evet, o arkada alınmamış bir kutu var, onu almayı düşünüyordum.
Tamam ben geliyorum Emirhan, bana ver. Sonra dönelim gidelim.
Ben Tamam arkadaş tamam.
Evet işte.
Patlattı lan gerizekalı.
Bilerek patlattı Eren. Gerizekalılığından değil.
Evin arkasında. Gidiyor bir kişi. Gidiyorlar.
İkisi de mi?
Aynen. Aynen. Direğin oradalar. Direğin orada ikisi de.
Loot kırıyor sanırım.
Gidiyorlar.
Hangi direk amına koyayım? Ha gördüm.
Ee, onun arkasına doğru yürüdüler.
Tamam git bakayım önden. İkisini de gördün emin misin?
Evet, ikisini de gördüm. Ha gidiyor önümde ikisi de.
Gördüm. Gördüm. Ölme.
Benim yatak sürem var.
Düştüm.
Ölme tamam mı?
Headshot yedim. Nerede doğdum amına koyayım.
Öldü o herhalde airdrop'ta.
O zaman gidin tut beni aga.
Gökberk yatağım var.
Geliyorum ben.
Benim yatağım yok.
Var var.
yüz yirmi saniye var.